Herkese selamlar, ben Efehan Yıldız. Bu videomuzda Netgsm eklentisi nasıl kurulur, ayarları nasıl yapılandırılır, iletişim formlarından gelen dönüşümler, mobil cihazınıza nasıl yansıtılır, mesaj olarak, SMS olarak nasıl size gelir, onlara değineceğiz. Netgsm eklentisi bildiğiniz üzere ya da bilmiyorsanız şu işe yarıyor. Sizin e-ticaret web siteniz varsa e-ticarette gelen siparişleri SMS olarak atmanıza yarıyor. Eğer iletişim formundan dönüşüm alıyorsanız iletişim formundan gelen dönüşümleri SMS olarak telefonunuza gelmesini sağlayan bir eklenti. Şimdi bunu nasıl kuracağız? Neye değinmemiz lazım? Nasıl ayarlar yapmamız lazım? Buna değineceğimiz bir video olacak. İlk olarak panelime girdim. Kendi web sitemdeyim. Burada yeni bir eklenti ekleyeceğim. Eklenti arama yerine netgsm yazıyorum. Bitişik bir şekilde yazıyorum. Markanın konumlandırması o şekilde. Şimdi kur diyorum. Bu arada Netgsm eklentisi dediğimiz eklenti de yüksek ücretlere tabi değil. Düşük ücretlerle aslında bunu yapabiliyorsunuz. İşletmeniz için düşük maliyette ama aynı zamanda işinize yarayacak bir çözüm arıyorsanız Netgsm tam olarak size göre bu arada. Etkinleştiriyorum. Şimdi sol menümde Netgsm geldi. Tıklıyorum buna. Buraya bilgilerimi gireceğim. Şimdi numaramı girdim. Altına da şifresini giriyorum. Değişiklikleri kaydet diyorum. Sonrasında bakın burada Contact Form 7 SMS diyor. Başarılı form gönderilmediğinde SMS gönderi seçiyorum. Form seçiniz kısmında şu an bir formum olmadığı için yapmıyorum. Hemen bir form oluşturacağım. Eklentiler yeni ekle diyorum. Bunu önceki derslerimizde yapmıştık zaten. Contact form yazıyorum arama yerine. Sonrasında Contact Form 7'yi yüklüyorum. Aslında bir ayarı da yok. Sadece metinleri nasıl oluşturabilirsiniz ona değineceğimiz kısım var. Etkinleştir diyorum. Şimdi Contact Form 7 benim için otomatik zaten bir form oluşturuyor. Bu formu alacağım, iletişim sayfama koyacağım. Bu sitede SMTP de kurulu değil. Ama yine de yapmaya çalışacağız. Olmadı SMTP kurulu olan bir web sitesine geçeceğiz. Bunu bu şekilde kurdum. Sayfayı görüntüle diyorum. İletişim formum geldi.
Bunun öncesinde Netgsm eklentisine giriyorum. Bakın şimdi Contact Form 7 SMS, iletişim formu 1. Bu kullanıcıya gidecek SMS bu arada. Şimdi başarılı form gönderimlerinde telefon numarasını Netgsm rehberine kaydet. Böyle de bir seçeneğim var. Başarılı form gönderimlerinde belirlenen numaralara SMS gönder diye seçeneğim var. Gibi gibi alanlarım var. Bakın. Burada kullanılabilir etiketler kısmı var. Görüyor musunuz? Your name. Şimdi ben bunları alacağım. Your email ve your subject kısımları. Bunları aldım. Kaydet dedim. Bunu yaptı. Şimdi geliyorum iletişim formuma. Şu üç veriyi bana iletecek. Eğer formum başarılı olursa. Gönder diyorum. Gönderdim. Şimdi bana SMS olarak gelmesi lazım. Hemen telefonumdan kontrol ediyorum. Evet, bana geldi. İşlem bu kadar. SMS başlığını buradan seçebiliyorsunuz. Tabii bunun için üyelik gerekiyor. Bende bir üyelik yok. Netgsm ekibinden rica ettim. Bana özel kendi içlerinde bir kullanıcı ve şifre oluşturdu. O yüzden eklenti de bu şekilde gözükmüyor. Ayarlar sekmesine bakalım ama. Burada ayarlarda bizim SEO eklentilerinden vesaire de alışkın olduğumuz rol yöneticisi kısmı var. Kimler bu eklentiyi düzenleyebilir vesaire diye. Yine aynı şekilde yetkili kullanıcıları seçtiğimiz kısım var. Bunlar dışındaki kimse bu alana müdahale edemiyor. Yine üyeliklerde vesaire 0500'lü alanları yapabiliyorsunuz. Ayrıca zaten bir üyelik sisteminiz varsa NetGSM'de SMS doğrulama kısmı da otomatik olarak geliyor. Gelen çağrıları burada görebiliyorsunuz. Tabii ki yine API erişimi vesaire olması gerekiyor. Gelen SMS'lerimiz buraya düşüyor API bağlı olduğunda. Özel SMS yollayabiliyorsunuz. Kime yollayacağınızı vesaire seçip burada telefon numaralarını virgülle ayırabilirsiniz. Ayrıca atıyorum bir kampanya metnidir. İYS bildiğiniz üzere ileti yönetim sistemi kaydınız varsa bu kaydı olan kullanıcılara SMS gönderilmesini sağlıyor. Toplu SMS de burada 1000 kullanıcıya kadar maksimum listeleniyor. Burada seçip yollama işlemini yapabiliyorsunuz. Yine üyelik doğrulamada OTP yollama, daha demin bahsettiğim olay aslında. WooCommerce tarafında da aslında bir sürü ayarımız var. Yeni üye olduğunda SMS gönderilmesi, müşteriye SMS yollanması yeni üye olduğunda, yeni sipariş geldiğinde belirlenen numaralara SMS gönderilmesi. Atıyorum yeni bir sipariş geldi. Siparişle ilgili birimlere SMS yollanması için bu ayarı açabilirsiniz. Telefon numaralarını buraya yazıp. Yine özel kendi dinamik etiketleri var aslında NetGSM'in. Bunları eklediğinizde işlemleriniz başlıyor. Bu tarafta sadece Netgsm üyeliğini alıp sonrasında kabul ettirip, yani onaylatıp buraya bu bilgileri girmeniz, sonrasında bu ayarlarda size uygun olanları seçip mesaj başlığınızı, içeriğini oluşturmanız yeterli olacaktır. Zor kısmı normal kontak formlar için olduğu için onu anlattım. Yine burada your name, your email, your subject, yani dinamik etiketlerinizi oluşturdum koyduğunuzda işinize yarayacaktır. Yalnız bir uyarım var. Elementor Form veya diğer form eklentilerini kullanıyorsanız bu eklenti sizin için kullanışlı olmayacaktır. Ama genellikle kontak form yeri kullandığında işinize yarayacaktır. Yarayacağını düşünüyorum. Bu gibi değişik eklentilerin ya da işinize yarayacak eklentilerin daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.